Kalçalarımda aşırı bir kireçlenme vardı. Ağrılar felaket artmıştı. Yani durduramıyordum, duramıyordum. Kaç kere doktora gittim. Bütün gittiğim doktorlar hepsi bana ameliyat vasıtasıyla platin takılacak dedi. Dedim başka çaresi yok mu falan. Bir engel...
Kalça protezi önerdiler size.
Evet, aynen öyle.
Hı hı.
Benim de engelli çocuğum olduğu için ben sıcak bakmadım buna. Daha sonra Derya Hanım'ın öğrendikten sonra birkaç kişiden randevu istedim. Derya Hocam randevu ettikten sonra gayet ilk iğneden sonra etkilerini yavaş yavaş görmeye başladım.
İlk iğnede sol kalçanızın içine hyaluronik asit enjeksiyonu yapıldı.
İğnede
Eklem içi sıvısı.
işte onda başladı iyileşmeler. Ondan sonra hocam tekrar randevu aldım. Tekrar geldim. Her gelmemde yapılan iğneden daha da iyi, daha da iyiydi. Yani çünkü en son dereceye geldiği için dört kere oldum ben. Herkes ilk...
İlk hyaluronik asitten sonra ozonlu P R P yapıldı. dört seans tamamlandı.
Evet, ondan sonra Allah'a çok şükür ağrılar mağrılar olmadığı için çok çok daha rahat hareket ediyorum. Yürümelerim düzeldi. Elim önceden böyle kalçamı çekerek kaldırırdım. Şimdi gayet rahat bir şekilde kaldırıp indiriyorum. Yani Allah bin kere razı olsun ondan. Yürürken çok zorlanıyordum. Belki baston işler vaziyette tutacaktım. Şimdi gayet bir şekilde hızlı bir adımla gidiyorum yani.
Evet.
Hatta yürüyerek yarış bile edebilirim şu an.
Yürüyüşünüz hızlandı, ağrınız azaldı.
Evet, ağrılar gitti. Allah...
Nelere dikkat ettiniz peki?
Bol bol su içtim. Hareketleri verdiği kadar, elimden geldiği kadar yapmaya çalıştım hocamın.
Egzersizleri.
Zaten yürüyüş sürekli yaptığım için o da biraz fayda etti bana, o yürümelerim. Gayet de iyiyim Allah'a çok şükür.
Şifa olsun inşallah.
İnşallah.